Kurt avukat Haydar Bey. Kusura bakmayın beklettim. Hoş geldiniz siz de hanımefendi. Söz konusu Kudret Fettah Bey olduğuna göre herkes beklemeyi bilmeli. En çok da beklenmedik şeyleri. Baydar Bey bu son işimiz. Bazılarının hoşuna gitmeyecek ama. Şimdiye kadar kimin hoşuna gittik. <laughs> Noter Hanım'ı da davet ettiğine göre demek ki çok önemli bir işi. Evet. Hadi başlayalım. Evet. Evet. Kudret'in sizden noterde istediğini öğrenince tabii ister istemez vasiyetini değiştirecek diye düşündük. Ben de öyle düşünüyordum ama düşündüğüm gibi olmadı. Efendim, Kudret Bey jübilesini yapıyor. Ve ve bütün yetkilerini Can Bey'e devretti. Yok, görmeme gerekiyor. Müstakbel damadımız resmen patron oldu yani. Zaten <laughs> öyle değil miydi? Öyleydi de... resmet kazanması bir parça gururumu kırmadı değil. Eh, önemli bir şey yoksa... ...ben müsaadenizi rica edeyim efendim. Haydar Bey. Çok teşekkür ederim. Hanımefendiciğim. Ben Kudret Bey'den önce... ...sizin avukatınız. Ve hep öyle kalıcı. Saygılar efendim. Sağ ya, Nasıl sevinelim mi, üzülelim mi bilemedim. Bunun arkasında başka bir şeyler var. Baban kesin bir şeyler çeviriyor. Ne olabilir ki? Öğreneceğiz. Nasıl öğreneceğiz anne? Neyi öğreneceğiz? Fiyanerciğim, senin annenden öğrenecek çok şeyim. Sen bir hemşire hanıma kadar getirdi. Bir şeyler öğren seni. Hem artık hasta bir sevgilim var biliyorsun. Ne olur ne olmaz. Abi de doktora söylesene bana gelsin. Artık avukatım olduğumuza göre size güvenebilirim değil mi? Ne demek baba? Bırak da kendisi konuşsun ki. Ha? Ya e, Latif Bey ağzını davalardan dava açıyor baba. Allah Allah, aynen. E, kendisi aynı zamanda noterdir. Komple bir insan yani. Bir artısı var, raconu çok iyi biliyor. Hmm. İşin içine çaksın diyorsun ya, işte. Ha? <laughs> gelmişsin evet, şöyle. Buyurun Kudret Bey, beni istemişsiniz. Ah, e, doktor Bey, benim akli dengemin yerinde olup olmadığını söyler misiniz? Babacığım fazla karıştırmasak bir şeyler çıkabilir diyorsun. Sadece birazcık kalbinizi tekledin. Yani şunun altına imzamı çakarım diyorsunuz. Nedir bu? Bu e, vasiyetim için akli dengemin yerinde olup olmadığını gösterir rapor. Hayrına imzalar mısın? İstersen arama. Önce sekreteri, sonra sevgilisi yaptım seni. Ama kapının önüne koymasın da bilirim. Vay vay vay, Selin ajanın demek. Anne senden korkulur, adamın yatak odasına bile girmişsin. <laughs> e kırk yıllık kocam olsun o kadar değil mi? Bazen beni çok korkutuyorsun. Gel, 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 Ben de seni bekliyordum, gel. Elim boş döndüm. Kusura bakmayın. Aradığımız bebekle ilgili somut bir şey ulaşamadım. Hiç önemli değil. Sen başladığın işi mutlaka bitirirsin. Bu ne? Otursana. O zarfın içinde yazılı olanları bir tek ben biliyorum. Ama öldükten sonra ilk sen bileceksin. O zarfı ben ölene kadar açmayacaksın. Başkalarının açmasına da izin vermeyeceksin. Çünkü kötü sonuçlar doğurabilir. Zarf iyi bu kadar önemli ki. E çünkü zengin adamlar vasiyetlerini yazdıklarında çıkan fısıltılar bile gür duyulur. Konu sizin servetinizse doğru. Dikkat etmek lazım. İçinde başka bir şey daha var. Ne gibi? Onu da ben öldükten sonra anlarsın. Selin. Can burada. Kudret ona bir zarf verdi. İçinde ne olduğunu bilmiyorum ama önemli bir şey olmalı. Çünkü kuyunun bulduğu avukatla hazırladı. Kuyunun bulduğu avukat mı? Sana bir şeyler çeviriyor demiştim.